İnternetten para kazanmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyor musun? Kendi siteni kurarak veya basit bir proje geliştirerek düzenli gelir elde etmek sandığından çok daha kolay. Bir web sitesi artık sadece büyük firmaların işi değil. Bugün herkes Blogger, WordPress veya özel yazılım ile kendi sitesini kurabilir. Bunlar para kazanma yollarının sadece birkaçı: Google AdSense reklamları, sponsorlu içerikler, affiliate, satış ortaklığı, dijital ürün satışı, e-kitap, eğitim, yazılım, iddia analiz sistemleri, doğru içerik, S E O uyumlu yapı ve sonuç uzun vadeli pasif gelir. Hiç teknik bilgin olmasa da öğrenmeye açıksan proje geliştirmek en karlı yöntemlerden biri. Örnek projeler: İddia, spor analiz sitesi, kripto takip ve analiz aracı, otomatik veri çeken sistemler, mobil uyumlu web uygulamaları, abonelik tabanlı yazılımlar. Bir kere geliştirilmiş yazılıma sahip ol ve kazanmaya devam et. Neden şimdi başlamalısın? Düşük maliyet, evden çalışma imkanı, döviz bazlı kazanç fırsatı, sınırsız ölçeklenebilirlik, geç kalan değil, erken başlayan kazanır. Eğer sen de kendi siteni kurmak, proje geliştirmek ve internetten para kazanmaya başlamak istiyorsan hemen kanala abone ol. Yazılım videolarımızı incele. Bugün başla, hemen para kazanmaya başla.